Neyse.
Pavyona mavyona gidelim oğlum. Bir saatte pavyonlar açık mı? Böyle böyle agu bugu yapıyor. Oradan başladı. Pis kokan teyze.
Neden almış? İçimden dedim ki çekiyor mu? Neyse.
Elhamdülillah orucumuzu açtık. Şimdi bugün Cu ile birlikteyim. Orucumuzu açtık.
İftardan sonra.
Adam sigarasını hazırladı şimdiden arkadaşlar. Sigara bu. Yanlış anlaşılmasın. Burada sular.
Elhamdülillah. Ver bana.
Ha burada. Allah. Canım çekti. Bu karşımda içiyor.
Neredesin oğlum? Kayboldun lan.
Selamünaleyküm kardeş, hoş geldin. Arkadaşlar Bolu'dayız.
<laughs> Çek bir anda ben mevzu.
Her şey çok pahalı, gelmeyin. Hoş beşler 23 lira amına koyayım.
Oğlum çorba 20 lira olur mu? Mercimek çorbası 3 liraydı.
Oğlum gözlemeydi.
3 liraydı Bakırköy'de ya.
Oğlum bu arada ben gözlemenin içinde hiçbir şey yoktu biliyor musun?
Yok kanka dümdüzdü ya.
Kaşarlı diye aldım 22 lira.
Kese, yemin ediyorum A4 kağıdı kadar şey satıyorlar.
Adama gittim geldim, indirim yapmadı amına koyayım. 22 liraya gözleme aldım. 7 lira ayran da ayran almadım.
İlla ağlayalım mı? Ağlayalım mı illa arkadaşlar yani?
Kuru kuru geçti. Bir de oruçluyuz biz ne? Oruçluyuz lan.
Çipe buradan böyle U döndük. Yol üstünde var bir yer. Niye oraya girmedik?
Çünkü ezan okunmamıştı o zaman. O yüzden.
Hayır. Burayla anlaşmalı pezevenkler.
Ha olabilir.
Hep böyledir arkadaşlar.
Arkamızdan Azrail geçiyor.
Tövbe estağfurullah. Ninja Warrior.
<laughs> Neyse bunu göstermeyeyim şimdi savcılığa şikayet ederler. Sanki çok takipçimiz var da.
<laughs> Dur, dur gitme dur.
Evet yetişemiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
Koşuyorlar.
Oruç tutuyorlardı. Ya oruçlu oruç.
Ne? Hisar arkadaşlar.
O plakayı ben kapatırım. YouTube'a falan atarım çünkü. Bu sesini de keserim.
Çek, otobüs gitsin de.
Yani oruçlu insanlar, adam 5 dakika bekliyor. Ya bırak da bir çorba içelim ya. Çok güzel çıkıyor lan kırmızı falan.
Adam doğru söylüyor.
Kadın doğru söylüyor abi.
Burayı biliyorum. Ankara'ya daha önce geldim. Lanet olsun, sen buraya daha önce nasıl geldin? Aa, Burak değil mi o? <laughs> Ey lanet olsun. O öpücük ses. Öpücük sesi ilk. Ya yol biraz şeydi. Gel bir de şöyle selamlaşalım. <laughs> Ankara çok iyiymiş dostum, lanet olsun. <laughs> Dur paşalar sizi çekeyim. Şuradan gidelim. Evet, çok güzel çekiyor galiba. Bayağı iyi. Kamera neyin nesi? Ya biz böyle vlog çekelim dedik. Şöyle yürürken falan böyle para buradaymış galiba. Biz de çekelim dedik yani. Marda ile birlikte aynen biz çekiyoruz şu an işte video falan, para kazanacağız. Gezeceğiz edeceğiz araba o.
Bakalım Burak evde mi ya? Benim polis. Kapısana bir dakika.
Acaba Burak evde mi? Hırsız. Oğlum kim o deseniz.
Aa Sinan Bey hoş geldiniz.
<laughs> Aa, benim eşyalar burada. Evet, burası Huysuz Burak'ın şey köşesi.
Siz bırak.
Arsız Burak mıydı neydi kardeşim benim?
Arsız bela.
Ya al şunu gezdir ya.
Ne göstereceğim oğlum? Açtın mı mikrofonunu? Açmış. Yes sir.
Hi guys, welcome to my channel.
Bak dedem görüyor musun?
Ya kamerayı küfür ediyor.
Firavun. Sakal aynı şey. Küfür etmem ben. Oğlum bir an aynada kendimi göremedim, korktum.
Aha iki tane oldular lan.
Ha, işte bu yazlıktan gelen.
Şu siyah olan.
Aha.
Ya baba ben asmadım, aklımı görmedim.
<laughs> Al şunu ya. <laughs> Şu kameradan.
Çektim bir şey. Ne yapıyorsunuz oğlum, oraya mı geliyorsunuz?
Allah'ım ya. Aha.
Aa yine burada gitarlar gitarlar kırmıyor.
Geldik. Ben burayı bir Instagram'dan biliyorum.
Ben de biliyorum ya. 10 yıldır falan burada bir gitar videoları falan geliyor. Oğlum bilgisayar masası bayağıymış.
Eyvallah. Babamdan kalma ya.
Aa, peçete yok.
Donuma sürüyorum kardeşim.
Oğlum masa bayağı büyük.
Allah elim sandalye yapıştı.
Ya Amerikan futbolu.
Garabel Usta ne zamandır buradasın?
Amerikan futbolu ne alaka? Bura?
O yıllardır var ya.
Zencisin diye.
Ha.
Usta.
Kör oldum, ayağıma bir şey değil. Ha, kediymiş.
Güzel bir yer arıyorum. Bunun üstüne koysak nasıl çeker? Kamera nasıl?
Aynı yer benim odayı ister. Diğeri de Ateş'in odayı alacak.
Ya benim boyum uzun olduğu için ben ateşin odası.
<laughs> Ateşin odasında yatayım.
Ben bir elimi yıkayayım ya, geldik de. Tuvalet ne tarafta zaten?
Kanka git.
Koklaya koklaya bul.
Ant.
Deli ya. Yolda öldürdü beni Gülgül yemin ediyorum.
Otobüste de içti mi?
Otobüste içmedi. Ama yolda beni öldürdü.
Ne kadar açtınız?
Abi yiyecektik yolda.
Hı.
Bir niyetlendik. <coughs> Bolu'da bir indik. Sonra bir baktım şöyle bir fiyatlara. Mercimek çorbası 20 lira. Dedim usta ben niyetliyim, bir orucumu açmam lazım benim. <laughs> Suyumu içtim de dedim. Yemeyecektim.
İyi hazırlarız ama bir şey.
Ama bu Florya bebesi doymaz. <laughs>
Ne diyorsun oğlum amına koyayım, arkamızdan konuşuyorsun? Hayırdır baba?
Ne nispeten konuşursun diyor.
Hayırdır baba?
Hadi geç.
Ankara adamı. Niye motherfucker? Video açık mı ki?
Açık. Açık nereden açıyoruz lan?
Ha, böyle korkarsın işte. Ben karanlıkta geldim, ayağıma kedi çarpıyor.
<laughs>
Niye bu kadar güldü ki bu?
Ne oldu? Dur, yok kanka o değil.
Neredesin lan? Neredesin lan? Harbi şaka değil, neredesin?
Dur lan açayım kapıyı da.
Kapıda mı? Ha, şu maskeyi atayım. Bitlisli teyze kokuyor.
Oğlum sizin yolculuk niye bu kadar uzun sürdü?
Kanka biz en son baktığımda 40 dakika falan da hala İstanbul'da otogardaydık. Hani 40 dakika geç kaldık. Arda'ya diyorum ki 3'te kalkıyor diyor otobüs. Arda'ya diyorum ki Çandarlı otogarda olsak 2'ye 50 geçe kalkmıştık çoktan saatini beklemek. Biz yan yana yer bulamadık. Otobüste yerler şeymiş. 2+1. İşte 26-27 yan yana, 28 cam kenarı. Normalde 26 cam kenarı, 27-28 yan yanaymış. Koltuğun üstündeki o şeyler numaraları tam ters takmışlar. Ondan sonra adamın biri geliyor benim yanımda. Diyor ki ben normalde teklide oturmam lazım 26'da ama yanım gözüküyor falan filan. Öyle satın almış. Ondan sonra Arda dedi abi sen benim yanıma geç, yerime geç, ben senin yerine geçeyim falan. Herkes böyle içli dışlı şey oldu.
Ya sorma kanka vallahi.
Yerler karıştı.
Başımda adamlar böyle tartışıyorlar falan.
Bir tane teyze geldi.
Uyumaya çalışıyorum.
O teyze işte. Telefonunu bulamıyor. Kaptan falan aradı kocasını. İşte nerede oturuyorsun? İşte otobüsün, aynen.
Çöp mu?
Otobüsün yerleri karışmış. Hani sırası, onun da sırası. O normalde tekli almış.
Ya.
Kocası arıyor, tek otur falan filan.
Bu niye korkuyor?
Ya bu yaştan sonra hamile kalacak hali yok.
Tanımıyor ki oğlum seni.
Ha. <laughs> Diğeri direkt kokladı falan elimi böyle.
Yani sokakta tanımadığım biri gelip de bana böyle yapsa ağzıma kadar duyar.
Bir tane kişiye aynı koltuğu satmışlar.
Vay salaklar. Oğlum. <laughs> İnşallah Sivas'ı daha iyidir.
Burada su var, su, su, su.
İnşallah. O 50 lira daha pahalı.
Sen oğlum.
Oğlum suyu niye açtın ya?
Su içecek çünkü.
Oğlum içecek dedi. Su içecekmiş hayvan.
İçecek mi dedi? Oradan içiyor mu lan?
Ha. Bir oradan içiyor zaten.
Arıtma mı o?
Şunlardan içmez.
Yani. Maşallah sende ne sezon.
Kanka bu valla geceleri
Uyandırabilir biliyor musun? Uyandırsın bir şey olmaz ya.
Kurban olduğum Allah. Orucunu açıyor işte. Görüyorsun.
<laughs> Orucunu açan kedi. Aa, bak doğru.
Lan ağzını sil ağzını.
Biraz bir tık ileri kanka o ya. İleri olmasıydı.
Şu an saat 11:35. Teyze şey izliyor bak, kurban olduğum Allah dedim ya. <laughs> Yarım saat 40 dakika önce.
İslam'ın şartları mı, imanın şartları mı?
Günde 5 kız namaz, günde 5 kez 5 vakit namaz kılarsan ne olur diye bir video izliyor.
Bakayım.
Sabah namazı kılarsan Sırat Köprüsü'nden hızlı geçersin. Diğerlerinden hızlı geçersin. İki, işte öğlen namazını kılarsan cehenneme gidersen acıyı az hissedersin. Üçüncüsü ölürsen
İkindi de iyi dinlemişsin lan. Ben iki kere dinledim de unuttum.
ölürsen neydi? Ölürsen işte canın acımadan ölürsün. Hani iyi bir şekilde gider, huzura erersin.
Akşam namazında cennete gidersin mi dedi.
Öyle bir şey. Ben buna dedim ki lan bir kere yapsak, bir kere 5 vakit namaz kılsak, ömrümüzün geri kalanı yapmasak baba cennetteyiz. VIP'yiz. Sırat Köprüsü'nden önce biz geçiyoruz.
Ne yediğimizi söyledim mi otobüste? İkramı söyledim mi?
Hayır söylemedim, söyle.
Kanka.
Ben yemedim yarısını, Arda'ya verdim.
İki bisküvit arası lokum verdiler.
İki bisküvit arası bir de ne finger mı ne marabam olarak Arda'ya verdim.
Finger. Şimdi bir tur ikram geçti tamam mı? Paket paket bir de. En arkaya gitti bekliyorum. Gelsin bir tane daha isteyeceğim. Geldi ağzından <laughs> yani yiyor falan yok ya.
Oğlum çok eğlenceli bir şeymiş.
Ya.
Teyzeyi çekemedim karanlıkta. Koltukta böyle oturuyor. Koltuğu kolunu kol kısmını kaldırmış. Böyle oturuyor, telefonla konuşuyor. Au, au diyor.
Elinde böyle koy kapının arkasına. Bir ayağını saldı, benim oraya geliyor bir ayağı.
Böyle au au diyor. Aynı diyor. Arada böyle parlaklığı full açık. Kulağa böyle temassızlık yapıyor. O beyaz gece modunu değil de aydınlık kullanıyor.
Ekran açılıyor direkt bize yansıyor böyle.
Bütün otobüs aydınlanıyor. Ve şey hani ben yine biraz şöyle falan durabiliyorum.
Yani
Ama bu adamın direkt diz kapağı şöyle.
ben böyle oturdum zaten.
Hani yemin ediyorum bak.
Çünkü değiyordu böyle. Ben böyle oturdum.
Şu kadar. Mesafe şu kadardı. Bir de ben arkadakinin ibneliğini indirdim ya, adam hiç geçemiyor.
Benim İzmir'e giderken o başıma geldi.
Hangi otobüs şirketi?
Yanlış hatırlamıyorsam. Abi internetten aldım. Hani tekliğe oturmayayım diye.
Arkadaşım dedi ki sana abin mi dedi. Dedim ne abim, abim bana benziyor.
Aynen. Aynen abimin ismi.
Arkadaşın da sana benziyor. Tabii efendim. Tabii efendim.
Neyse bu online bileti alıyorum. Bu ikili koltuklardan alacağım ki hani yanıma başka biri oturmasın.
Bana benziyor.
Oturabileceğim güzel birkaç yer var. Ben şey seçtim abi. Bu suyu çıkardığı o kompakt alan var ya kapının orada. O koltuğun bir arkasını seçtim ki hani zaten öndeki ya geriye yaslayacak. Bu geriye yasladığı için en fazla ben de geriye yaslayacağım ama onun dışında rahatım diye. Aldım bileti.
Senin arkan şey kapı.
Yok benim arkam
Bizim bir önümüze oturmuş yani.
He tamam.
Su alınan yer.
Anladım.
su alınan normaldeki yerin bir arkasında oturuyorum.
Hı.
Bizim yer.
Neyse işte.
Tamam.
Tamam. Yani internetten bakarak onu aldım.
He.
Bir oturdum abi. O suyun tam arkasına denk geliyor o koltuk muhabbeti. Aynı şeyden dolayı.
İşte internet şeyi farklı.
Adamlar şey yapıyordu. Adam diyor ki ben diyor kaç aldım diyor. 27 aldım tekli koltuk diyor. Lan 27 tekli koltuk değil.
Hayır 26'yı almış.
26 aldım tekli koltuk diyor. 26 tekli koltuk değil ki. Hangi siteden aldın?
26 cam kenarı.
Nereden aldın?
Hayır kanka o muhtemelen o koltukların üstünde çıt çıt yapıştırmışlar ya numaraları.
He.
Yastık gibi yerlere.
Benim aldığım gibiydi numaralar.
Oradaki şey değişmiş. Birkaç kişiye aynısı oldu. O kadına da aynısı oldu. Ne oldu? Su mu? Sigara mı istiyorsun?
İlgi.
Ne bu?
Adı var mı?
Pygmy Boy mu?
Yok Elvis. Bu Elvis, diğeri Jackie.
Jackie.
Elvis o da Presley'dir seninki de.
Jack mu?
Jackie.
Jackie. Abi bir tane köpek gördük. O kadın köpek de gelmiş bir tane. Şivas ismi. Klasik zaten Şivas'ta bizim yazlıkta da var ya.
Şey var ya. Şey köpekleri var ya.
Kahverengi.
Böyle böyle bir ayağa kalkınca alkış yapıyor.
Neyse onu nereye koydu ya? Bagajını oraya mı koydu kadın? Bir bebek, bir yaşlı teyze.
Abo öndeki çocuğun bezini bir açtılar.
Aynen.
Görmedim ama eminim bezini sıçtı o çocuk.
Kanka ben maskeyi indirdim ya. O lokum gibi bir şey getirdi ya. Ben ondan yiyemedim.
O sırada bak ya.
<laughs>
Teyze bir kokuyor. Allah belanı vermesin ya.
Teyze ne zaman ne zaman işeyeceksin, ne zaman sıçacaksın, 4-5 bardak su içti, 3 bardak çay içti. Bir de o kadar rahat ki yani.
Ya şey
Nasıl bir işkembe var ben onu anlamadım.
kanka hepsi şey Facebook'ta falan böyle zaten ana sayfa şarkı falan filan araba videoları şey yok.
Hepsi bir başladı zaten. Böyle böyle yapıyor konuşuyor.
Kulaklık icadından haberleri yok.
Haberleri yok hiçbir şey.
Görüntülü falan konuşuyorlar. Karısını arıyor. <laughs> Dedim şimdi karısını basmayalım mı? Adam bize doğru çevirmiş kamera. Karısı da açı tam tersi böyle. Telefonu şöyle tutuyor açısı. Kadın, adam böyle otobüsü falan çekiyor. Arkadan böyle el sallıyor falan. Ben attığımız videoda da öyleydi. O yüzden güldük sustuk en son. Tam
Abi
Ben dikkat etmedim ona.
Arda ile şöyle durduk.
Tam aradan arkadaki adam böyle <laughs> gözüküyor kanka.
Arkadaki adam bize bakıyor.
Otobüse bindiğimizde olaylar başladı.
Evet.
Daha İstanbul'dan otogardayız. Esenler'de çık. Araba hareket edecek. Direkt şey çıktı. İşte abicim kedi gözü tesbih alır mısınız? 5 lira, normalde 7 lira. İşte az diye hızlıca bitiyor.
Aha böyle bir abi geldi. Kedi gözü. <laughs> Tövbe yarabbim.
Bu diyor ki kedinin devamı nerede? Ondan sonra bir kız geldi, kart dağıtıyor Joker filmindeki gibi. Hani gül.
Tövbe yarabbim ya. Joker filmindeki gibi.
Kız işte diyor okula gidiyorum hani 9 tane kardeşim var, bize bakar mısınız?
Ezberlemiş.
Ama hani gerçek olabilir ama yemin ediyorum bak 2 dakika falan abartısız 2 dakika boyunca falan sayıyor. Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah paranız varsa işte dövize yatırın da bitcoin mining yapın falan, hani bıraksan onu da anlatacak. Anlatıyor anlatıyor işte en son kartı geri verir misiniz falan yazıyor. Bildiğin Joker. En son bir adam bindi abi, kulaklık şarj aleti satıyor. Otobüs kalktı.
Arkada kavga çıkıyordu.
Otobüs kalktı, arkada şey çıktı. Ne kadar dedi kulaklık? Abi 35 dedi.
35.
Deneyebiliyor muyuz dedi. Tabii abi dedi. Deniyor, çalışmıyor.
Çalışmıyor dedi.
Satıcı da diyor ki abi telefonun bak girişi bozuktur amına koyayım diyor. O da diyor ki abi girişi bozuk değil diyor.
Kirlenmiştir.
Abi kirlenmiştir, buna bir tane iğne sokacaksın temizleyeceksin orada diyor. O da diyor ki ya temizleyeceğim de ben ta Bitlis'e gidiyorum ne ara temizleyeceğim diyor. Kavga çıktı.
Sonra dedi almayacağım gibi bir şey muhabbet çıkınca diyor ki açtın sen taktın bunu, ben bunu kime satacağım?
Ya kutuyu açtım şey var diyor, Covid var diyor.
Korona var, ben bunu kime satacağım?
Lan bu delikte Covid nasıl geçsin anasını satayım bu deliğin içine. En son kavga çıktı, arka koltuktaki adam satın aldı. Dedi kardeş tamam hadi git. 35 liraya verdi. Adam otogarın sonuna kadar geldik. Otogarın tam çıkış gişesinin orada. Adam orada indi. Aldı 35 liraya. Sizin yaptığınız aslında şeydir diyor.
Söylenen şey diyor. Sen yolcu değilsin ha.
Sen yolcu değilsin diyor. Sizin yaptığınız adam şey diyor. Senin yaptığın satış değil kardeşim diyor. Böyle bozuk eşya satıyorsun. Senin yaptığın da yolculuk değil. Sen müşteri değilsin. Sen bozuk mal ya o yapıyor.
Sen müşteri değilsin.
Oradan başladı. Pis kokan teyze.
Eminönü'nden almış. İkinci el <laughs> psikolojisi.
Ondan sonra karısıyla görüntülü konuşan amca.
Amca açıyor kanka telefonu. Masayı da indiriyor. <laughs> Bakın bizzat şöyle açıyor telefonu. Açmış bir tane de tır şoförü. Şarkı dinliyor. Adam tır sürüyor kanka. Başka hiçbir şey yok. Tır süren bir amca ve şarkı var. Amca açıyor böyle herhalde gözleri kapatınca memleketi falan aklına geliyor.
TikTok izliyorlar.
Yayın izliyordur belki.
Oğlum ne yapıyorsun ya, kurban olayım. Benim oğlum şey işte çocuğunu işte artık oğlunun yani torununu görüntülü konuşuyor. Ulan babandan daha güzelsin ya falan yapıyor. Avu avu böyle agu bugu yapıyor. Adamlar konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor. Sonra niye anasını satayım Bitlis'e 26 saatte gidiyoruz. Bu yüzden. Yemin ediyorum sakalım uzadı ya.
<laughs> Sakalımız uzadı.
Ulan diyorum ki amına koyayım bindiğimizde daha kısaydı.
Arif. Arif zaman makinesi yaptım gibi bir şey oldu.
Deminden şimdiye geldi.
Yemin ediyorum öyle oldu ya. Ama iyi iyi.
<laughs> Öyle duruyor.
Sonuçta bitti ya.
<laughs>
Bitti ya, ben ona şükrediyorum. Bolu'ya kadar abi kaç? 4 saatte mi ne geldik? Bolu'dan sonra açıldı yol. Hadi şeye gidelim ya.
Şeye gidiyor. Nereye gidiyor?
Bitlis'e.
<laughs> Ya kaldığımız yerden devam.
<laughs> Hadi Çandarlı'ya. İşte şey diyorum ki yani Arda'yı kandırırsam geliriz.
Amına koyayım canlarla diyor.
Ona diyorum aynen tabii efendim.
Tabii efendim.
Tabii efendim oradan geliriz.
Şey.
Ne?
Pavyona mavyona gidelim oğlum, bu saatte pavyonlar açılmıyor mu?
Saçmalama oğlum. Ben hayatımda pavyona gitmedim şu an. <laughs> Seni mi götüreceğim?
Ne? Oha chat ne diyor?
O hacı.
Ya Burak'cığım.
İnternetin şifresini mi istiyorsun?
Elvis.
Aynen ya.
<laughs> Wi-Fi'nin arkasında yazıyor.
Elvis.
Wi-Fi nerede?
Elvis gel.
Salonda. Bu kapıdan çıkıyorsun dümdüz karşı.
Şeyi bekledim. Hani Wi-Fi nerede? Hani direkt ateşin odasında.
Müşteri de. <laughs>
Wi-Fi.
<laughs> Uyuyor muydun lan burada?
Teyze.
Ay.
Kanka acayip.
Kadın hiç uyumuyor ya.
Ben böyle bir çar görüyorum, böyle bana bakıyor ya. Dönüyor böyle bana bakıyor.
2'ye 2.
8 oldu. Dedim bir su içeyim, orucumu açayım. Elleri böyle açtım ya. Teyze döndü bana bakıyor. Sanki ilk defa böyle bir çar görüyor. Şila'nın faresini getirsem sen delirirdin ha. Ya böyle artist tırmalıyor mu bunlar?
Yok kanka.
Aferin.
Zorlamazsan yani.
Ben Şila'yı bir sinirlendiriyorum.
Siz onu yeni aldınız değil mi?
Sahiplendik onu. Şila apartmanda birisinin kedisiymiş.
Tamam.
3-4 tane yapınca hayvan bakamamışlar. Apartmanda herkese birer tane kedi vermişler.
Bu ne lan?
Ha, öyle dağıtmışlar.
Dağıtıp gidiyor.
Bu kedi kaçmış, apartmanın içinde bakıyorlarmış. Eve girip çıkıyormuş arada. Babamın öğrencisi hani okula falan gidiyor ya.
Hı.
Kız da çok sevdiği için kediyi her gün ilgileniyormuş falan. Kedi kızı takip etmiş, okula gelmiş. Sürekli okulda yatmaya başlamış. Niye? Bir sürü çocuk var, seviyorlar. Salam sucuk veriyorlar, tost veriyorlar. Hayvan da kaçmış okula.
Darüşşafaka'ya dönmüş abi.
Öyle bir şey. Babam geliyor Aralık'ta, Kasım falan da, ya okulda bir kedi var Arda, görsen alır eve getirirsin. Diyorum Allah Allah baba, getirsen o zaman falan.
Kedime ne ya? Kedime nasıl ilaç içiririm? Sen ünlüsün biliyorsun değil mi? Instagram'da bayağı izleniyorsun. Bunlar PlayStation 1 oynuyor mu lan?
Ben niyet etmedim de yani yemek yemedim. Aynı şey.
Yemin ediyorum öyle oldu ya.
Bir kız geldi, kart dağıtıyor Joker filmindeki gibi.
Hadi kapat.